Hilesi. Adamın biri Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhe sorar. Ey Ebu Said, şeytan uyur mu? Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh tebessüm eder ve der ki, eğer uyusaydı biz rahata kavuşurduk. Demek ki müminler için şeytandan tamamen kurtulmanın bir yolu yoktur. Elbette ona karşı koymak, saldırılarına karşı müdafaa yapmanın ve gücünü zayıflatmamanın yolları vardır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizden birinin yolculukta hayvanını yorup halsiz düşürdüğü gibi mümin de şeytanını halsiz düşürür. İbn-i Mes'ud radıyallahu anh der ki, müminin şeytanı zayıf ve perişandır. Kays bin el-Haccac şöyle der. Şeytan bana dedi ki, sana geldiğinde kurbanlık hayvan gibiydim. Şimdi ise serçe gibi zayıfladım. Ben ona neden zayıfladığını sordum. Dedi ki, Allah'ı zikrederek beni erittin. Takva ehli için şeytanın giriş yollarını kapamak ve gireceği yolları gözetleyip muhafaza altına almak zor değildir. Elbette bu kapılar gözle görünen zahiri yollar, yani insanı günaha sürükleyen görünür sebeplerdir. Takva sahipleri ancak dolambaçlı ve gizli yollarla düşerler. Çünkü bu gizli ve dolambaçlı yolların muhafazası her zaman mümkün olmayabilir. Zira kalbe doğru açılan şeytana ait kapılar pek çoktur. Melekler için kalbe açılan kapı ise tek bir tanedir. Bu tek kapı şeytana ait diğer çok sayıdaki kapılarla her zaman karışabilir. Bundan dolayı bu kapıyı diğerlerinden ayırt etmek zordur. İnsan hali bu durumda karanlık bir gecede çöl ortasında ve çok sayıda yolun bulunduğu yerde tek başına kalmış bir yolcuya benzer. Burada yolunu seçebilmesi için basiret gözüne ve aydınlatıcı güneşin ışıklarına ihtiyacı vardır. Basiret gözünden maksat takva ile arınmış bir kalptir. Güneşin aydınlatıcı ışığı da insanın doğruyu yanlıştan ayırt etmesinde yararlandığı, kendisine rehberlik eden kitap ile sünnete dayanan engin ilim kaynağıdır. Basiret ve güneşin aydınlığı olmadığı takdirde şeytanın yolları çok ve gizlidir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize toprak üzerinde bir yol çizdi ve buyurdu ki, bu Allah'ın yoludur. Sonra çizdiği bu yolun sağında ve solunda çok sayıda yollar çizdi ve arkasından buyurdu ki, bunlar da her birinin başında şeytanın bulunduğu sapık yollardır.
Arkasından şu mealdeki ayeti okudu. Şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun. Başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte sakınmanız için Allah size bunları emretti. Biz burada şeytanın belirsiz ve gizli yollarına bir misal verdik. Bu da nefsani arzularına hakim, zahiri günahlardan kendilerine alıkoyan alim ve abidleri aldatmak için kullandığı yoldur. Bir de gizli olmayan ve herkes tarafından bilinen yola bir örnek verelim. Ancak insanoğlu zorda kalınca bunu işlemeye mecbur olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilir. İsrailoğulları içinde bir rahip vardı. Şeytan bir genç kızı boğmaya yeltendi. Sonra ailesine gelerek rahibin kızı tedavi edebileceğini söyledi. Ailesi kızı alıp rahibe götürdüler. Rahip kızı tedavi etmeye yanaşmadıysa da ailesi kabul edinceye kadar ısrar ettiler. Kız rahibin yanına bırakılınca şeytan rahibe gelerek kıza tecavüz etmesi için rahibi tahrik etti. Bir süre direndiyse de sonunda tahriklere dayanamayıp kıza tecavüz etti ve kız rahipten hamile kaldı. Sonra tekrar rahibe gelerek şöyle vesvese verdi. Bir rezalet işledin. Yakında kızın ailesi gelir, durumu öğrenir. Sen kızı öldür, ailesi gelip sorunca öldü dersin. Bunun üzerine rahip kızı öldürdü ve gömdü. Sonra şeytan kızın ailesine gelerek onlara da şöyle vesvese verdi. Rahip kızınızı hamile bıraktı, sonra da öldürüp toprağa gömdü. Bu sözlerle onların kalplerini kurtarırım. Rahip sordu, neye karşılık beni kurtaracaksın? Şeytan şöyle dedi, bana 2 defa secde edeceksin. Rahip de denileni yaptı. Bunun üzerine şeytan, ben senden uzağım diyerek oradan kaçtı. Bununla ilgili olarak Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mealen şöyle buyurur. Münafıkların durumu tıpkı şeytanın durumu gibidir. Çünkü şeytan insana inkar et der, inkar edince de ben senden uzağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Bu ayeti kerimesinde şeytanın bu hilesini dile getirir. Rivayet edildiğine göre İmam-ı Şafii Hazretlerine İblis şöyle sorar. Beni dilediği gibi yaratan, dilediği amelleri işlememi sağlayan, bundan sonra da beni dilerse cennete ve dilerse cehenneme sokacak olan Allah hakkında ne dersin? Yaptığı bu şey adalete uygun mu yoksa zulüm mü?
İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh bu söz üzerinde düşünür ve şöyle cevap verir. Behey adam, eğer seni sen istediğin diye yarattıysa sana zulmetmiş olur. Şayet o seni kendi isteğiyle yaratmış ise o yaptığından asla sorumlu tutulmaz. Bu cevap karşısında şeytan şaşırıp kalır. Ne diyeceğini bilmez. Sonra kendisini toparlayarak şöyle der. Ey Şafii! Vallahi bu soruyla ben 70.000 abidin zihnini bulandırarak kulluk divanından çıkarttım ve zındıklar divanına yazdırdım. Yine nakledildiğine göre İblis bir gün İsa aleyhisselama görünür ve şöyle der. La ilahe illallah de. İsa aleyhisselam şöyle der. Bu hak bir sözdür. Fakat bunu sana uyarak söylemem. Zira şeytanın kötülük yolunda sayısız tuzakları olduğu gibi hayır yolunda da çok sayıda tuzakları vardır. Allahu Teala'nın koruduğu kimseler dışında pek çok zahidi, abidi, zengini ve halkın diğer kesimlerine mensup kişileri bu yollarla felakete sürükler. Allah'ım, hidayet üzere sana kavuşuncaya kadar bizleri şeytanın her türlü tuzaklarından koru.